30.
9.
Şu santim. Yükseklik. Neydi?
2022 yılında kazı çalışmaları fiili olarak sona erdi. Fakat kazı çalışmaları esnasında dünya arkeolojisi ve Türkiye arkeolojisi açısından çok kıymetli bir mimari yapı bulundu. Bunlar yuvarlak planlı yapılar diye bahsedebileceğimiz özel yapılar dediğimiz yapılar ortaya çıktı. Tıpkı Göbekli Tepe'ye benzer yapılar ortaya çıkınca işin rengi değişti. Biz bu kültür varlıklarının su altında kalmaması gerektiğini düşündüğümüz için buna yönelik hazırlıklar içerisine girdik. 2023 yılında da şu an söz konusu yuvarlak planlı özel yapıların taşınmasıyla ilgili işlemleri yürütüyoruz.
Ölçüleri tamamdır. İsmail Hocam, gelip fotoğraflamayı yapabilir misin?
Tabii hocam.
Gre Fılla'da ortaya çıkan yuvarlak planlı yapılar tıpkı Göbekli Tepe'deki yuvarlak planlı yapılara benzemektedir. Diyarbakır'ın Göbekli Tepesi diye adlandırıldı. Evet, dönem itibariyle Göbekli Tepe ile çağdaş bunlar. 9300 yıllık, yani milattan önce 9300 yıllık, toplam 11.300 yıllık olduğu analizler sonucunda ortaya çıkarıldı. Tabii analiz çalışmaları devam ediyor. Belki daha da eskiye tarihlendirilecektir. Söz konusu iki tane yapıyı taşıdık. Son yapıya geldik. Üçüncü yapıya geldik. Bunu da taşıdıktan sonra Diyarbakır E tipi cezaevine taşındıktan sonra projesi yapılacak. Projesinden sonra teşhir tanzim çalışmaları başlatılacak. İnşallah bütün Diyarbakırlılara ve bölge insanının hizmetine sunulacak. Yani ziyaret edilebilecek.
Hocam, uzunluğunu aldınız mı?
Buradaki kazı çalışmalarında zaten biz bu yapıları ortaya çıkardıktan sonra bütün taşları tek tek numaralandırdık. Tek tek işaretledik, kodlarını aldık, çizimlerini yaptık. Taşınırken de zaten bunları dikkate aldık. Yapılar birbirinden bağımsız olarak taşındı.
50, 51, 52.
Taşınma esnasında bu yapıların birbirine karışması söz konusu olmayacak. Cezaevinde de bu tekrardan çizimlerimizden, numaralardan faydalanarak aslına uygun bir şekilde tekrardan, yani tıpkı Göbekli Tepe, Gre Fılla'daki yerinde yani nasıl konumlandırılmışsa orada da aynı aslına uygun olarak tekrardan yerleştirilecek. Bütün bu eserleri Diyarbakır Arkeoloji Müzesi'ne götürdük. Depolarımızda muhafaza altına alıyoruz. Çok da kıymetli eserler bulundu. Bunlarla ilgili bizim belgeleme, restorasyon veya kayıt işlemleri devam ediyor.
Buradaki yapılar Gre Fıla'da ister toplanma ya da bir meclis gibi ya bir dinsel amaç için kullanılmış olabileceğini düşündüğümüz bir yer. Bunu da şuradan çıkarıyoruz. Etrafında sivil yapılar var. Sivil yapıların merkezi konumunda olan üç tane yapıyı üçgen oluşturacak şekilde konumlama yapılmış ve bunların içinde de dikili taşlar, sunak taşları ve sunu kapları falan var. Aynı zamanda heykelcik diyebileceğimiz, yani insan figürünü de bulduk içinde. Bu üç yapıya ait yaklaşık 100 bine yakın taşı biz Gre Fıla'dan E tipi cezaevine taşımış olacağız. Santim.
60 santim.
60.
Evet.
Yükseklik.
Evet.
Bu taşları daha sonra alandaki, Gre Fıla'daki gibi konumlandırıp aynı şekilde canlandırmaya çalışacağız. Sivil yapıları da yanına koyarak tabii ki. Ziyaretçiler buraya geldiği zaman o havayı sezecek. Tam yaklaşık olarak 11.300 yıl geriye gitmiş olacak ve o havayı solumuş olacak.